Karaman'da aşanesi yanan anne ve oğlun gözyaşları duygusal anlar yaşattı. Karaman'da o yangını ve bütün detayları aktarıyoruz ibralacom sitenizde. Karaman'da tek katlı müstakil evin mutfak olarak kullanılan aşhanesinde çıkan yangını söndürebilmek için mahalleli seferber oldu. Söndürme çalışmalarını izleyen anne ile oğul ise gözyaşlarına hakim olamadı. Yangın Karaman Merkez Fatih Mahallesi bin dokuz yüz altıncı sokakta bulunan tek katlı müstakil evin mutfak olarak kullanılan aşhanesine çıktı. Edinilen bilgiye göre Mustafa Ç'ye ait müstakil evin aşhanesinde ocakta unutulan kömürün alev almasıyla yangın çıktı. Alevleri gören mahalle sakinlerinin durumu önce ev sahiplerine daha sonra yüz on iki çağrı merkezine bildirmesinin ardından adrese itfaiye, polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen polis evin etrafında çevre güvenliğini alırken itfaiye de yangına müdahale etti. Alevlerin aşhaneyi sarması üzerine mahallede söndürme çalışmalarına destek verdi. Sokakta bulunan yangın vanasından alınan su ile yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Anne ile oğul ise gözyaşlarına hakim olamadı. Üzüntülü ve buruk gözlerle itfaiye ekiplerinin çalışmalarını izleyen anne Ayşe, anne Ayşe Selim Ç ile oğlu Ali Ç birbirlerine sarılarak teselli oldu. Bir süre sonra baygınlık geçiren Ayşe Selim Ç ve eşi Mustafa Ç olay yerinde hazır bekleyen sağlık görevlileri tarafından ambulansla tedavileri yapıldı. Yangında ölen ya da yaralanan olmazken aşhane kullanılamaz hale geldi. İtfaiye yaptığı incelemede yangının aşhanedeki ocakta unutulan kömürün alev almasıyla çıktığını tespit etti. ibralacom sitesinde Karaman'da yaşanan o yangın görüntülerini ekranlarınıza aktarıyoruz. Hemşerilerimize, anne oğula ve mahalle halkına ibrala nokta com Karaman haber sitesi olarak geçmiş olsun dileklerimizi iletmek istiyoruz. Gelişmeleri ibrala nokta com'dan takip ediniz.
Merhaba, ibrala nokta com sitesine hoş geldiniz. Site içerisinde yer alan haberlere ve videolara reklam verebilirsiniz. Mevcut on binlerce içerik içerisinde reklamınız anında yayınlanır. İster yazılı ister resimli isterseniz video reklamınızı hazırlarız. Site üzerinden iletişim bölümü kanalıyla ya da bilgi et ibrala nokta com mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun, işlerinizde bol ve bereketli kazançlar dileriz. w w w nokta ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi.